Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blockheads ikinci bölüm. Evet. Blockheads'in ikinci bölümünü çekiyorum. Ee, neden çekiyorum diye sor, sorarsanız. Bunu e, ben internetten ilk denemiştim. Minecraft'ın bir tane çakma oyunu diye. Adam bizim yerimizin arkasında. Neyse arkadaşlar. Ee, ben onu Minecraft'ın çakması olarak denemiştim. Ve aşırı çok beğendim oyunu. Oyunu gerçekten artık çok seviyorum. O yüzden de bunu seri haline getireyim dedim. Ve bu arada yakında Minecraft satın alacağım. Yakında. Yani yakın dediğim bir yıl falan. Evet. Babam söyledi. Bilgisayarı bir toplayacağım arkadaşlar. Sonra bilgisayarı sıfırlayabilirim. Belki. Ama kanal falan da gider ya. Yok. Sıfırlamayacağım. Çünkü bilgisayarım ım, biraz kasıyor. O yüzden de sıfırlamayı düşünmüştüm. Ama sıfırlamayayım ya. Şimdi de kararsız kaldım. Ama hesabım falan her şeyim gider. yüz yedi video mu? yüz, benim kaç videom var ya? Neyse arkadaşlar. E, bu arada altmış abone olmak üzereyiz. E, lütfen yardımda bulunun. Benim acil beş yüz abone toplamam gerekiyor. Bulmam gerekiyor. Neden diye sorarsanız. Hmm. Bilgisayar toplamak için paraya ihtiyacım var. Parayı da beş yüz abonede e, para geliyor. Para desteği geliyor YouTube'dan. Artık YouTuber'luk da bir iş olmuş. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar bir haftadır okula gitmiyorum. Ee, öğretmenimin şey eşi kalp krizi geçirmiş. Çok üzüldüm bunu duyunca. O yüzden de öğretmenimi yormamak için ben okula gitmiyorum. Gerçi çok kişi gitmiyormuş. Bir keresinde karşıma okulda alırken gördüm. Dur ya, oturmak var mı bu oyunda? Arkadaşlar bu, bu arada canlı yayın açabilirsem eğer e, bu oyunu birlikte oynayabiliriz. Adımı falan her şeyimi veririm.
Hatta belki de bu videodan sonra yapabilirim canlı yayın. Ee, bu arada bu aralar shorts hiç atmıyor olabilirim. Çok iyi oynuyorum ya arkadaşlar. on sekiz şey önceki turda e, elli yedi kill, kill yaptım. Yok. altmış üç. Evet, altmış üç kill. Arkadaşlar maviler yerimizi basmış. Ya oturmak nasıl? C, V, B, B silah, X, Z. E, şöyle bütün tuşlara basıyorum. Lan? Uf. Ay, çok hava, çok güzel bir oyun ya. Harbi. Bu arada bu serinin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ya da e, bir tane Minecraft oyunu var. Hmm, gerçek Minecraft ama şey için e, Amerikan çocuklara şey yapmak için, ders falan vermek için. Gerçi ben videosunu çekmiştim. Durun arkadaşlar. Bu oyun burada bir dursun. Ben size şöyle göstereyim. Neydi? Şöyle kanalıma giriyorum. Giriyor. Niye girmiyor? Ha. elli yedi abonemiz var arkadaşlar. Son üç abone. Bakın lütfen. Ee, bu videolar, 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 videolar. Arkadaşlar hangisi, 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 hangisi? Lan benim bu kadar mı? Arkadaşlar nerede ya video? Minecraft. Ha bakın. Şu oyun.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sezon bir bölüm ikiye başlıyoruz. Arkadaşlar devam ettiğim yerden başlayamadım. Ee, karakterimi de değiştirdim. Başkanlığı bıraktım. Attılar beni başkanlıktan. Attılar, attılar, attılar.
Arkadaşlar tam ee, bu çok saçma. Eskiden çok saçma videolar atıyordum. Bunu kabul ediyorum. Can Demir bu aralar çok video atıyor ha. Neyse arkadaşlar biz oyunumuza devam edelim.
Lan kaç kere ölmüşüm? Lan başka liderliği kaybetmişim. Abi tur bitti ya. Neyse arkadaşlar, o zaman e, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yakında canlı yayınlar geliyor. Hoşçakalın ve bay bay.